Yol boyu düşürmüyor. Rüzgar beni çarpar mı?
Ay anneciğim. Anneciğim.
Diyor ki, diyor ki, Cemile diyor ki bayağı da yol varmış ha, dönüşte de götüreceğim mi? Hem işim bitti, Lokeli özel servisçilik yapıyorum.
Hava mı çarptı?
Annemi getirdim. Nesli, Nesli bile Geldim ya.
Anne insene.
Anladım. Bu motor... Evet, Naide Hanım gene artanları kakalamış ama şey döktürmüş görüyorsunuz. Bugün misafiri vardı, artanları da bize veriyor. Allah'tan gene arımla gittim de pastama aldım geldim. Naide ablacığım gene ellerine sağlık. Yine hamaratlarını konuşturmuşsun. Canımsın. Kim getirdi kız onları?
Ben yaptım.
Ya git sen nerede yapmışsın? Şekillerinden bile belli. Senin yaptıkların yamuk yumuk olur normalde. Ay bebek bölüşemiş. Sen iki tane doğurmuşsun. Sen hele üç tane.
Olsun, seviyoruz çocuğu.
Çocuk seviyorsanız yapın.
Yok,
Ay ben torun seveceğim. Ben torun istiyorum, torun.
İnşallah, inşallah. Size dayanacak bir gelin bulabilirsem şu ortama. Yılanların Öcü adlı tablo.
Torunlarımı sevmek
Melek ablam gene leoparlı başörtüsüyle modaya gündem oluşturuyor. Önce bunlar tek tek yıkanıyor. Sonra ben bunlar çıktıktan sonra plaj havlularını banyoda yıkıyorum. Sonra balkondaki sandalyeyle bunlar havuzda yüzüyor.
Kirimi aldım.
Ben sandalye yıkıyorum balkon.
Dedim ben seni daha niye getirdim dedim buraya ki.
Vallahi aynısını ben de yaptım Avşa'da.
O kadar para verdim.
Bir de makinede yıkanabilir halı götürdüm. Ben otelin ortasına serdim. Ama ben otelin girişinde ilk girdik elimizde valizlerle.
Kettle götürdü.
Bir tane karı gördüm yerleri paspaslıyor. O paspasın ucunda bir tomar saç. Aha böyle. Uuu, postiş sallanıyor. Onu her yere soktuğu şeylerin altına, yatakların altına sokuyor. Dedim ben hayatta o paspası ölsem odama sokmam.
Biri kitap okuyor.
Anahtar falan vermedim zaten.
Biri kitap okumaya gelmiş, biri de
Arkadaşlar Doğan kaçak bağlandığı için komşuların interneti bol bol dönüyor. Ay açıldı dur. Şey yani öyle kullandım. Bir daha da hayatta almadım.
der misin Kadir? Annem parayı boşuna harcadı bizi götürürken. Biri hiçbir şey yapmadı, aldı kitap okudu akşama kadar. Biri de ha, biri de otele odayı temizledi.
Kerem değil mi? Ve temizledi. Sana kalmış milletin otelini temizledi.
Kız
Ne yapayım ben yatacağım.
Ben de balkon yıkıyordum.
balkonda sandalyeleri koymuş, onları yıkıyor köpükle, sabunla.
Ben de öyle yaptım.
Balkonu yıkıyor.
Avşa'ya gittik ya Kadir.
Paspas
Aynı.
Ay seni Allah kahretmesin inşallah.
silkeliyor.
Senin o tipine kim nazar versin de kurşun döküyorsun.
Balkondan paspas silkeliyor. Sonra bize ekmek arası getirdi.
Arkadaşlar Doğan komşusunun internetine bağlandığı için o yüzden şey oluyor. İnterneti donuyor sürekli olarak.
Biz de bir kere Avşa'ya gittik.
Hadi.
İşte aynısını ben de öyle yaptım. Bunlar kumuyla geliyordu. Bunlar gidiyordu, banyoyu yıkıyordu.
Melek abla adamın ayaklarına dolur da.
Balkonları yıkıyordum. Elin evini sildim, süpürdüm.
Ya ev olsa tamam da oteli siliyorlar.
Bir de Kadir bize
Ya kaç para maaş alıyor? Şu evine bir Wi-Fi bağlat ya.
Kadir.
Alt komşunun internetine bağlanmak nedir ya? Daha geçen kadın kapıya geldi.
Kadir sen
Dedi ki Doğan Cancım dedi şey internetimiz yavaşlıyor da dedi. Kabloyu çekecekmiş.
Kadir bir de desene işleri güçleri bitirdim bir de bize ekmek arası yapıp gittim.
Ha bir de <laughs> değil mi? Ben dur şu Doğan'ı alayım da. Doğan istek gönder. Ha, dur kaçak dur, bağlantı geldi.
Bir de ben de o işleri yaptım de. Bir de onlar <laughs> üç tane ekmek arası getirdim.
Dur daha bak size ben ne anlatacağım. Ha canım bağlandın mı?
Tam tersi, komşu benden bağlanıyor geri.
Ha, sen. Sen ölsen bir adama bir bardak su verir misin?
Sana yazıklar olsun be.
Komşu internet vereceksin.
Ev parası yedirdim sana be. <laughs>
Zırıltı.
Kadir
Dinle. Ben bir de ne yaptım? Otele dışarıdan yemek sokmak yasakmış. Bir tek sabah kahvaltı bir de akşam yemeği var. Öğle yemeği yok. Orada da her şey bir pahalı bir pahalı. O zaman da hastanede çalışıyorum. O şimdi olsa gene vermem de. Neyse ben oteli temizliyorum. Sonra ekmek arası sandviç yapıyorum. Annemleri havuzun yanına indiriyorum. Büşra böyle yapıyor. Getirme, getirme, getirme. <laughs> Millet bize bakıyor diye getirme, getirme. Ele yarım ekmeği havuzun.
tam rezillik.
Dinle.
Arasında ne vardı?
Sonra şey otelin içine dışarıdan yemek sokmak da yasakmış. E dedim siz zırlayın.
Yani.
Büşra'yı aldım. Çarşıya gittim. Büyük boy bir plaj çantası aldım. Ondan BİM'e girdim. Salam, sucuk, sosis, tost ekmeği, meyve suyu, çamaşır suyu, sarı bez. Hepsini aldım. Hele Büşra'yla tıngır tıngır. Otelden bir, bu arada ben bir valizle tost makinesi, kahve makinesi bir de çaycı götürdüm. O makyaj aynasının önüne de onları dizdim.
E var otelde zaten her şey.
Her gece. Hayır hiçbir şey yok. Sadece sabah kahvaltısı akşam yemeği. Annem hepsi dahil almam.
E ne yiyeceğim başka?
Devam.
Dinle gece ben acıkıyorum on iki birde.
Katun yiyor.
Bak millet gece oluyor ya böyle avel avel gökyüzünü seyrediyor romantik romantik. Biz balkonda tost yapıyoruz, çay demliyoruz.
Şey o zaman gidersen soyup şey.
O arada da Bülent Ersoy ütüde sucuk yapmıştı ya o dönemde işte tam olarak.
<laughs>
Hacdan getirdiğim küçük ütüyü de yanımda götürmüştüm.
Söyle bana. İki evi nasıl aldı sanıyorsun Doğancan?
Doğru.
Sucuğu ütü de.
<laughs> Doğru. Üçü de sucuk yiye yiye.
Ne olmuş? Bak geceleri avel avel dışarı bakana kadar kürkümün kahvemi tostumu yedim. Yalan mı?
Aferin.
Evet.
Melek abla iyi akşamlar.
Kenarıyla. Melek abla gene ne kadar mutlu görüyorsunuz canım ablam.
Yok maşallah.
Şey korona vakası biraz Doğan korona vakası artmış ya sabah akşam onu sayıklıyor.
Neşe saçıyor.
Korona arttı, korona arttı, korona arttı.
Maymun çiçeği de çıktı.
Aynen aynen. Ciltlerde kızarıklıklar olacakmış maymun çiçeğinde.
Tedavi ne öğreniyor, öneriyorsunuz Sayın Sağlık Bakanım?
Allah hiçbir çok bulaşıcıymış.
O temasından geçiyorum.
Evet, temaslanmış.
Temassız geçmiyormuş.
Aynen
Melek
Aynen.
Neyse ki temas edenimiz yok.
Cemile bardağını getir.
Yani bu kadar. Peki sabah zaten beşte senin o suratını göreceğim. Az bak da çayımı içeyim. Canımsın, öpüyorum seni.
Prova yapıyorum.
Kız.
Tatlı şey seni.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi öptüm. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize Lokeli ekibi bir selam gönderin takipçilerime.
Bursa'daymış. Selam gönderiyoruz hepinize.
Selamlar. Şimdi ben kamerayı kapatayım. Hepsi şu an kibarlıktan herkes kenara çekildi. Görüşmek dileğiyle hepinizi öpüyorum.
Bavuluma sığdıramadım ne varsa ruhuma yükledim.
Evet, Allah'ıma şükürler olsun, valizimi de hazırladım ve sabah beşte uçak beni bekliyor. Öyle bir kaynar duş almışım ki size anlatamam. Dün sabah dörtte geldim, hızlı hızlı duş aldım ama gene de içime sinmedi. Bugün gittim tıraşımı doldum. Nerede yıkanırsam yıkanıyor. Eğer evde yıkanmıyorsam o yıkanma benim içime sinmiyor. Niye bilmiyorum. Bizim duşakabin bize özel de.
Aşkımla kanlı bıçaklı, kalbim hep alacaklı.
Zannetme ki hep böyle yaz gelecek, yaz gelecek. Unutma ki dün. Evet sayın seyirciler, dakika bir gol bir. Daha tatil yerine gitmeden şiddetli.
Ulan sen ısırdın sen.
Ha, şiddetli geçimsizlik başladı, görüyorsun.
Sen ısırdın. Kulağımı çek, çek kulağımı.
Çek mukabla kulağımı ısır.
Çek kırmızı, çek. He?
Kolumu ısırsa tabii kulağını ısırırım.
Gerizekalı.
Allah'ın belası. Kolumun altını ele çırmış ki. Ama kulağını çok iyi ısırdım. Tavuğunu bir önden buraya çektim. Şurada elini sıktım.
Bacağını aç, bacağını.
Bak hep bacağıma vurdu, kıpkırmızı etti bacağım.
Beter ol.
Daha dört günümüz var. Yavaş yavaş.
Arkadaşlar size Kadir Ezildi gibi çay içiyorum. Az protein içer. Onda biriydi bu arada, ben o kadarını yapamam.
Sarı sarı kimin yarı en güzel.
Arkadaşlar ben köşemi buldum. Görmüş olduğunuz gibi burası çok güzel. Akşama kadar burada yaprak dökümü izlemeyi düşünüyorum. Sa- <laughs> Sabahlar da feri. Bak orası.
Herkes ne güzel eğleniyorsunuzdur şimdi diye bana mesajlar yolluyor. Aslında olan. <laughs> Açtı bunu izliyoruz ya. Yeter, müzik dinlemek istiyorum ben.